Ada, ne oynayacağız?
Birini köstebek. Ben söyleyeceğim. Babası biz köstebek oynamak istiyoruz. Köstebek.
Köstebek nasıl oynanıyor? Kim anlatacak bana?
Ben ama yere koymak, çünkü yere yatmak yok çünkü adamlar kızar, değil mi? Yakalar.
Evet. Ada, şimdi sen anlat.
Çünkü yere değmememiz lazım çünkü yakalar. Değil mi? Değil mi babası?
Aa, hadi bana gösterin nasıl oynanıldığını.
Öyle söylüyor.
Ada, Veysel kardeşine göstereceğim mi?
Ben koşayım.
Hadi o zaman göster.
Babası, baba, bak şimdi biz annesiyle biz tablet edineceğiz ya, tablet.
Tamam.
Hadi.
Hadi.
Annene söyleyeyim. Annesi. Ama yere koymak yok çünkü adamlar kızar. Hadi koşun. Hadi ama yakalanma. Ay ya. O be. Babası, biz gözleme oynuyoruz.
Tamam.
Ama böyle hadi çık yukarı yoksa yakalayacak baba.
Ben de sizi izliyorum.
Babası, sen yukarı git.
Ya.
Kaç. Ben de adayla kaçayım. Hadi yakala bizi. Lala. Ben böyle.
Göster bana nasıl oynandı onunla.
Bak şaka yok. Merhaba.
Çarptı. Acıdı mı? Öpeyim geçsin. Tamam. Hadi yakala ablayı.
Seni yakalayacağım. Yakalarım seni. Hadi şimdi. Hadi biz adayı yakalayalım. Efe'li kartın oldu. Hadi ben.
Efe, yakalayacağım seni.
Ay.
Ama yere uzanmak yok. Pis yer. Aferin.
Daha dikkatli, daha uzun dikkatli.
Gel. Gel şimdi bay bay yapın. Köstebek böyle mi? Ada. Köstebek böyle mi oynanıyor?
Evet.
Tamam hadi bay bay yapın o zaman. Efe bay bay.
Bye bye.
Öpücük. Bir daha. Öpücük.